Arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte şöyle yaptığım hediye paketini açacağız. Kardeşim açsın.
Ben mi? Ben ben Aslında ben mi?
Seç bakalım.
Şöyle bir tane bir şey çıktı.
Göster. Bu sıkışı şöyle sıkılabilir. Esnek. Şimdi ben seçeyim. Bana böyle bir tane ayna çıktı. Şöyle açalım, içini gösterelim. Aç kardeşim. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi içi de. Aslında bu aynayı bana teyzem hediye etti. Bunu da kırtasiyeden aldık. Şeyma Kırtasiye.
Çıkmıyor. Şöyle aldığımız bir tane. Yani almıştık anahtar.
Ver bakalım. Şöyle gösterelim. Şöyle. Hatta şöyle yazıyı gösterelim size. Gördüğünüz gibi. God, God Logic.
Bilenler yoruma yazsın.
İngilizce yazıyor orada.
Ama bilmiyoruz yani.
Bakın şöyle bir tane fare çıktı. Şimdi bunun bir çek kardeşim.
Çok iyi.
Çek bir tane.
Bir tane de böyle ördek çıktı. Işığı yanıyor.
Ver kardeşim, ışıksız da göstereyim. Şöyle şuradaki düğmeyi açıp kapatınca arkadaşlar.
Şuradaki şunu açıp kapatınca böyle.
Ver kardeşim, biraz net gösterelim. Bakın burayı böyle yapınca yanıyor. Böyle yapınca yanmıyor. Bunu da şöyle koyalım. Bitti mi? Bitmedi galiba. Gördüğünüz gibi K harfi ile ilgili bir balon. Bunu da şöyle koyalım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.